Yılbaşı geldi. Çam ağaçları çıktı. Şimdi böyle tam ağacı aldık. Az önce geldiğimiz için böyle. Şimdi açmaya başlayalım. Buradan sabırsızlıkla gelir gelmez açmaya çalıştım.
Dur şimdi.
Evet arkadaşlar makasımı aldım böyle. Ben açıp geleyim arkadaşlar. Seneyi açabileceğim yoksa. Evet arkadaşlar açtım böyle. Ama yıldızı yok bunun. Evet arkadaşlar bunu böyle yaptık. Yamuk yumuk oldu da. Şimdi arka yanlarınızdaki malzemeleri yapacağız. Böyle. İlk neyden başlayalım? Kalpleri açtım böyle. Böyle. Evet arkadaşlar ağacımızı koyduk böyle. Şimdi bunu açalım ilk. Evet arkadaşlar pozumuzu hazırladık. Şimdi süsleyelim. Bakın işte ben bu <laughs> adam biraz attım. Böyle. Evet arkadaşlar biraz da gülüyor. Böyle çok şimdi. Şimdi süslemeye başlayalım. Düştü. Arkadaşlar arkanıza baksanıza bir. Bakın. Uçuyor arada. Zil çalan koyacağım bunun adını. Evet arkadaşlar birazcık süslemeye devam ettik. Arkadaşlar böyle bakın. Alayım. Böyle şey burada. Ablam böyle durduralım. Evet arkadaşlar birazcık da kalp yapalım böyle. Şimdi durdurup birazcık yapıp geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar tek başıma yapamadım. Annemi de çağırdım. Annem yardım ediyor. Böyle iplerimiz azıcık kaldı. Süsleme bitiyor, az kaldı. Arkada led lamba var. Böyle ışık açıyor. Evet arkadaşlar annem burada arkada süslüyor. Ben de led lambamızı açıyorum. Evet arkadaşlar açtım böyle çok güzelmiş. Evet arkadaşlar şimdi bunu yapacağız. Arkanızda led lamba çok güzel olmuş. Böyle. Evet arkadaşlar <laughs> böyle hazır. Çok güzel. Süslemeyi annem yapıyor böyle daha. Sonuncuyu takıyor. Bize. Evet arkadaşlar etrafı toplayıp gezeceğiz. Evet arkadaşlar led lambayı ve bunu takıp geleceğim. Böyle.
Evet arkadaşlar, şimdi led lambayı yapacağız. Asacağız ya da. Şöyle. Evet arkadaşlar, ağacımız mükemmel oldu. Böyle ışığı kapatınca görebilecek misiniz? Bakalım böyle. Işık da var zaten, orada görebilirsiniz. Açayım ışığı arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar siz böyle bir ağacımıza bakın. Abla bitirme, tamam mı?
Bitti.